Çağrı da rica edeyim eğer gösterebilirse.
Evet, Roketsan. Bu Tayfun, evet, bu şok oldum.
Nasıl geçti hocam dün sizin için? Siz bunu duydunuz, açıklamayı dinlediniz.
Türkiye, bakın, Türkiye'nin ilk hipersonik füzesi şu an ete kemiğe bürünmüş vaziyette canlı bir şekilde karşımızda duruyor. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Türkiye'nin bir hipersonik füzesi var ve yaklaşık 8 Mach süratinde, yani saniyede 2700 metre hızla gidebiliyor. Bir saniyede 2700 metre, bakın.
Saniyede 2,5 kilometre yol kat ediyor.
Evet, inan iki buçuğun da üstünde bakın. Yani bu tabii bir de menzil olarak ne kadar? Bakacak olursak bir de bunun menzili çok önemli. Burada yazıyorsa söyleyelim ama olmasa ben söyleyeyim.
Hocam
Yok, o yarı çap.
1010 ağırlığı 7200 yazmıyor.
Uzunluk burada menzil yazmıyor, ben söyleyeyim. 1000 kilometrenin üzerinde.
Yok şu an yaz.
Peki vuruş hassasiyeti ne kadar? Yani 1000 kilometreden ne kadarlık bir yarıçapı vurabiliyorsunuz? Yaklaşık 3 metre. Yani 1000 kilometreden 3 metre yarıçapındaki bir dairenin içerisine bu füze düşüyor ve dolayısıyla istenmeyen sivil kayıpların da önüne geçilmiş oluyor. Diğer bir özelliği de neden bu füzeler, hipersonik füzeler geliştirilir? Değil mi? Bizim aslında başka füzelerimiz var, yani hani vuruş yapabilecek füzelerimiz var. Neden hipersoniğe ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü hipersonik füzelerin geliştirilme mantığı uçak gemilerinin vurulması içindir. Yani şu an Türkiye kendisine tehdit olarak gördüğü bir uçak gemisini vurmak isterse vurur.
Peki şimdi merak edilen bir soru bu Tayfun için. Tayfun'u herhangi bir radar, herhangi bir sistem görebilir mi, takip edebilir mi veya imha edebilir mi şu anki düzende?
Şu anki teknolojiyle hipersonik füzeleri vurabilecek dünyada bir silah yok. Yok. Yani radar görünürlüğü yok bunun. 5 Mach'ın üstüne çıkınca radarlar algılayamıyor. 8 Mach diyorum. Radar görünürlüğü yok ya da eğer yakın mesafede görürse bile artık reaksiyon süresi kalmıyor. Yani dolayısıyla şu an dünyada teorik olarak, bunun makalelerini okumuştum. Teorik olarak sadece yönlendirilmiş ışın silahlarıyla ancak olabileceği iddia ediliyor ama pratikte de böyle bir silah henüz bunu durdurabilmiş değil. Bu böyle bir silah da yapılabilmiş değil. Yani dünyada hipersonik füzeyi durdurabilecek şu anki teknolojide bir silah yok ve biz şu an hipersonik füzeye sahibiz. Bunu da yapan Roketsan, adı da Tayfun Blok 4, 1000 kilometre mesafeden, 1000 kilometreden de fazla.
1000 kilometreden fazla.
Evet, 1000 kilometreden fazla bir mesafeden 3 metre yarıçapındaki bir dairenin içine vurabiliyor. Müthiş bir hassasiyet. Zaten füze teknolojilerinde esas olan menzilden ziyade vuruş hassasiyetidir. Dağılma yarıçapıdır. Mesela İran'ın İsrail'e karşı kullandığı füzelerin dağılma yarıçapları yaklaşık 500 metredir. 300 metre 500 metre arasında değişir. Ben size 3 metre diyorum.
Yüksek rakamlar, evet, yani ve bu fuarda biz
Müthiş bir şey. Evet, müthiş bir şey. Evet, gurur duyuyoruz tabii. Yani hakikaten Savunma Sanayi Başkanlığımızla gurur duyuyoruz. Roketsan'ımızla gurur duyuyoruz. Aselsan'ımızla gurur duyuyoruz. Asfalt'la gurur duyuyoruz.
Tayfun dün tabii tek değildi, en çok ilgi Tayfun'aydı ama siz bir cümle kullandınız.
Evet. Bir tane daha var.
Evet, şimdi ona doğru gidelim isterseniz.
Evet. Ona gidelim. O.
İnsanlı ve insansız hava araçlarına son derece etkili bir şekilde burada üçü de bekliyor aslında hocam.
Evet. Evet, Gökbora'ya bakalım.
Hangisinden başlarsanız? Burada dün açıklandı hepsi 6 yeni mühimmat. 6 yeni mühimmattan bir tanesi Şimşek 2. O da teknoloji noktasında önemli katkılar sağlayacak Türkiye'ye, en azından savunma sanayine. Şöyle hem Gökbora'nın hem Eren'in yanına ilerleyelim. Hocam Eren'in ismi Eren Bülbül'den diye konuşuluyor ama
Olabilir, olabilir. Tabii bunlar yani yüksek hızlı, görüş ötesi ama daha kısa menzilli füzeler. Asıl burada şu çok çok önemli. Yani Gökbora dediğimiz füze, hava savunma füzesi.
Gökbora havadan havaya da kullanılıyor. Yine yerden havaya da acaba entegre edilecek bir sisteme de.
Yani şöyle anlatalım. Gökbora dediğimiz şey aslında Türkiye'nin meteor füzesi. Hava hava füzesi. Dünyada füze teknolojisinde en zor olan hava hava füzesi. Neden? Çünkü hareketli bir platformdan hareketli bir hedefi vuruyorsunuz. Bunlar da iki türlü oluyor. Ya uçağı vuruyorsunuz ya da uçağın attığı füzeyi vurabiliyorsunuz. Düşünün, havada uçağın attığı bir füzeyi vurabiliyorsunuz. Ve ne kadar menzil? 250 kilometre. Yani pilot görmüyor bunu.